Oğlum bu ne böyle yürüyecek miyiz ya? Yoruldum ben ha.
Ne yapacağım başka?
Baba buraya eğlence değil Rondo ya. Gel şurada yürüyen merdiven var, ona binelim.
Nerede o? Aa.
Arkadaşlar Rondo haritası modern şehir yapıları ve geleneksel mimarilerin buluştuğu çok güzel bir harita. Şimdi modern şehir yapılarında gördüğünüz gibi yürüyen merdivenler bulunuyor. Mesela burada bir yerden bir yere gitmek istediğinizde gördüğünüz gibi yürüyen merdivenler sayesinde çok daha hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi iki tane kırmızı renkte market yeri gözüküyor haritada. Diğer marketler beyaz ama haritada görmüş olduğunuz bu iki bölgedeki marketler kırmızı. Hemen bir çıkalım bakalım bu markette ne var? O ne? Ha burada robotlar var arkadaşlar. O bayağı da sert vuruyor bu robotlar. Umarım ölmem. Sadece şu öncekinde markete yetişemeden botlar beni vurdu. Direkt şimdi marketin üzerine atlayacağım. Bakalım bu özel kırmızı markette neler var. Daha canım bir dur, bir dur, bir dur, vurma. Sen de vurma. MG3'ü var. Bu nasıl market? Aa arkadaşlar evet marketi alabildik. AVM var burada. Arkadaşlar haritada gördüğünüz gibi iki farklı noktada beyaz bir işaret çıkıyor. Rondo haritasında kırmızı alan yani red zone yok. Manyetik alan özelliği var. Manyetik özellik, manyetik alan içerisinde gördüğünüz gibi birden karşımıza mavi alan çıktı. Buranın içerisine girdiğinizde bakın arabayı süremiyorum. Araba gitmiyor. Şimdi bir de scope'umuzu açtığımızda şu an 2x bir farklılık görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi scope'un ortasındaki işaret yok. Yani buranın anlamı elektronik malzemeleri kullanamıyorsunuz bu manyetik alan içerisinde. Şimdi bekliyorum. Manyetik alan özelliği gittiğinde gördüğünüz gibi artık scope yine geldi. Aracı kullanabiliyorum. Bu alan içerisine girmemeye çalışın. Girdiyseniz de bekleyin. Bu alan gittikten sonra yine bunları kullanabiliyorsunuz. Son olarak da arkadaşlar gördüğünüz gibi Rondo haritasına özel olarak gelen savaşa hazırlık kiti bulunuyor. Bu kiti kullandığınız zaman bakın sağlık çantası ve adrenalin şırıngası ikisinin karışımı. Yani bunu kullandığınız zaman 8 saniye içerisinde canınızı ve enerjinizi direkt fullüyor. Böyle hızlı fightlarda çok kullanışlı bir özellik. Yeni güncelleme ile birlikte PUBG Mobile'e gelen Rondo haritası sizce nasıl olmuş ve Rondo haritasını birlikte oynayıp rank kasmak istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz.